Evet arkadaşlar, bu kanalımın ilk videosu. Videoya başındadan önce Harika Şövalye kanalına abone olursanız sevinirim. Hadi videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Survivor oynayacağız. Hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Bazı bilenler bilir arkadaşlar. Kanalımda ilk video. Evet, Roblox çekeceğim bugün. Acaba ne gelecek? Rokete binmeyeceğim. Rokete her bindiğimde zaten düşüyordum. Roket falan. Sakın binmeyin. Ben burada bekliyorum. Of, Allah kahretmesin. Yavaş yavaş da aşağı inmem lazım. Hortum oluyor. Hayır. Yüzümü görmeyin lütfen. <laughs> Çok kötü gibi. Şu an bir gıdımlık canım kaldı. Direkt yıkıldım ya. Yıkıldık. O herkes orada. Beni de bekleyin. İyi ki aşağı inmişim. Aşağı inmeseydim %100 ölecektim. Daha yukarıdan düşecektim. Evet. Burada bekleyelim. Bir de bu oyunda böyle bir şeyler alma olsaydı market falan daha iyi olurdu. İnşallah güncelleme gelir, öyle şeyler olur. Var ama Robux'lu 80 Robux'lu falan balon var. Evet. Evet arkadaşlar, ben bu kıyafetimi de size verebilirim isterseniz. Normalde Robux'lu bir kıyafet. Ama ben Robux'suz aldım. Normalde alınmıyor ama siteden aldım sonra. Acaba bu sefer hangi harita? Darmadağın olmuş bir harita. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Darmadağın. Çok feci olmuş. Aa, burası biraz sıkıntı. İnşallah tsunami gelmez. Çok sıkıntı bir harita bu. Ay. Helikoptere binsek ne olur?
Bir de benim canım azdı ya. Allah kahretmesin. Ya of. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu durdurdum. İnşallah burada ölmüyoruz. <laughs> Ya of. Canım azaldı yine. Gidelim buradan. Size arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bu sırada. Evet. Çıkalım. Bu sefer tsunami gelecek gibi hissettim. En yükseğe çıkmak istiyorum. Meteor yağmuru olamaz. Şuraya gideceğim. Ya da yok. Görmem lazım. Of, kızın canı acayip şekilde az ya. Şuradan bir atlasa ölecek. Of. Biz yine aksiyona devam ediyoruz. Aksiyonlu hareketler. Of of of. Feci yıkılıyor. Oha. Evet arkadaşlar, yeniden geldik. Bu sefer yeni bir harita. Ben yine en yükseğe çıkmaya çalışacağım. Aksiyon aksiyon aksiyon. Hadi çıkart beni. Ya bir şey de doğru düzgün yap ya. Of. <laughs> Bir tsunami gelsin bence. Bak beni itmeye çalışıyor. Balonlar hepsi Robux'lu. Ama eğer bu kanal çok izlenirse videolarım Robux almaya çalışacağım. Ben de videolarda Robux harcayacağım. Vay, ateş mi? Ne olacak? Ateşle ilgili bir şey de. Ben ne burada durayım ama aşağı ineceğim. Abo. Tamam, anladım. Asit ateş gibi bir şey yani. Yanacak her yer. Aşağı atlayabilir miyim? Of, hayır hayır abi. Düşmek istemiyorum. Ya bir videoda uzun dayanayım ya. Of. Öleceğim.
Oha. Nasıl oldu lan o? Bir haritaya bakmak istiyorum. Yeni haritaya geçmeden. Of, feci şekilde olmuş. Çok işte yanmış zaten. Ya burada dışarı çıkmamız lazım çimenlerin oraya. Bak adamların bazıları öyle yapmış. Haritayı biraz video başlamadan önce oynamıştım. Hatırlıyorum. Burada durum zaten aşağı düşsem de fazla canım gitmez. Belki yarıya iner. Ondan da bir şey olmaz. Hadi burada dayanmaya çalışayım bari ya. Kule gözükmüyor bile. Ne? Meteor taşı düşüyor yine. Bu videoda bir meteorlardan kurtulamadık ya. Buraya geçeyim bari. Of, feci düşüyor ya. Buraya düşmez diye tahmin ediyorum. <clears throat> Of. Bence burada duralım. Oha ya. Her düştüğüm yere meteor geliyor. Ay her gittiğim yere meteor geliyor ya. Abi böyle şanssızlık olmaz var ya. Nasıl oluyorsa yürüyorum, adımımı atıyorum. Direkt oraya meteor. Neyse artık. Yeni bir haritaya geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Birlikteyiz. Bu sefer yine böyle bir tane kule çıktı. Apartman değil de apartmana benziyor biraz. Ben bu sefer burada bekleyeceğim. Yok, orta katta bekleyeceğim. Daha iyi olur. Ya benim boyum çok büyük ya. Bazı yerlerden geçemiyorum. Belki boyumu biraz küçültürüm oyunda. Roblox'ta. Roblox'un daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar siz de videoya like atmayı unutmayın. Şu an ne oluyor? Buraya direkt tam burada biraz daha aşağıda. Sıkıntı olmaz. Aynen. Burada kalın. Burada fazla bir şey de olmaz. Çok yukarılarda kalınca hiç yukarıda olan var mı? Of, onlar bitti ya. Yazık oldu.
Bakalım. Şöyle birazcık daha aşağı ineyim. Çünkü güvenemiyorum da. Bence bu kadar yeter, fazla aşağısı da tehlikeli. Aynen. Bir iki kat daha inersem üstüme düşebilir. Yukarıdan çarpan şeyler yukarıya. Yukarıdan çarpan şeyler üstüme düşebilir parçalar. Direkt ölürüm. Hem hep öldüğüm gibi ölürüm. Şeyleri çok güzel. Güzel. Aa. Adamlar nerede şu an, gidip bakayım. Bir tanesi burada. Tamam. Sonunda bir kazandığımız maç oldu. Oh be, sonunda kazandık bir kere. Kazandığımız güzel oldu. Gördüğünüz gibi bunlar elmas, sihirli elma falan. 80 Robux. Bakalım. Eğer bayağı bir izlenme ve like gelirse bu seriye, Roblox serisine ben de Robux harcayacağım. <clears throat> Aha. Abi bir kere tsunami gelmedi ya. Bu kadar fazla istememiştim hiç tsunami'yi. Nedense bugün çok istiyorum. Hop. Şurada kalayım. Tsunami gelince bir de çok eğlenceli, eğlenceli oluyor. Tamam, gezelim biraz. Hop hop hop. Asit yağmuru. Acıtırayım. Asit yağmuru, burada kalalım. Bir şey olmaz bize. Evet, burada kalalım sakince. Mesela şu arkadaşımız öldü. Öldü abi. Dışarıdayım. <clears throat> Oha, buraları bile kırmış bir de. Güçlü, bayağı bir güçlü. Burada bir şey olmaz diye düşünüyorum ama hadi bakalım. Evet. Aynen, burada kalmak güvenli. Buradaki çatı da düştü. Ben burada kalayım.
Olamaz. Bu son elimiz herhalde. Video bayağı uzun oldu çünkü. Ben bir 10 dakika oldu herhalde. Sonuna geldik. Biraz gezelim ya. Bizde aksiyon bitmez. Tamam, kazandık. Fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Videolarımı da paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, sonraki videolarda görüşürüz.